Selam arkadaşlar, yepyeni bir LoL videosuyla da karşınızdayım. Bugün arkadaşlar alt koridorda A D Carry'de Jinx oynuyorum. Yanımda Mami var, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk, hoş bulduk. O Jinx elinden sonra
O Jinx elinden sonra biraz psikolojisi bozuldu.
dedim bozuldu tabi lan. Abi E açayım ikinci. İkinci E mi açayım, kum açayım?
Kanka bilmiyorum ki, tutturabileceğim diyorsan E'yi de açabiliriz. Bunlar
Abi ben ikinci E açayım. Bunlar çok salak.
bunlar çok fena dürt, dürtmeye çalışacak hep bize. İki olacağım, iki olacağım. A, Q mu? Aa, my bad.
Oo.
My bad kanka ya. Ona flash atmalıydım belki de.
Evet evet evet. W iki.
Kanka.
Ananı sikeyim. Hay ananı sikeyim.
Aa, canlara bak.
Onlara bak. Abi dilencilikte son nokta anasını satayım. Ben şu canı sana vereyim.
Canlara bak ya. Gank yer miyiz?
Üç, iki siklik mana var.
Yeriz.
Tabi iki siklik var mı onun onun benim değil.
Gank yeriz bence ya.
Ay, ye- yiyemedim, oh yemedim. Ben şüphe düştüm.
O nasıl tuttu ya?
Ondan sonra yedi ya.
Ona tutmadı ki kanka ya. İşte bu.
Tertemiz.
Geçenki Jinx olsaydı burayı kaybetmiştiniz.
Kanka şu an biz iki kill vermiştik orada.
<laughs> Ve sen şu an seviyordun değil
Ben şu an adamın büyük ihtimal tüm diğerlerini sövüyordum.
mi? <laughs> Senin
Ama içimden. Seslen sövmüyorum videodayken ama ses olmazsa, e, video olmazsa yapacak bir şey yok kanka.
baby tuttu ya. Uç ya.
Hep atleşecek. Ay salak tanklı tanklı devam et. Enayi sene. Bak mesela bu arada kaçacağım abi bu el. Direktmen.
Valla.
Evet. Bu maç direktmen bu ardanlık. Ama orası bu çocuğa bu ardanlık aldım bu maç. Almadım. Niye almadım? Çünkü kötürüm.
Ge- gerek yok. Kötürüm.
Ona bu ardanlık almak dünyaya bir suçtur abi.
Bak işte. Bu arada hangi video diye soracaksınız. Bundan bir önceki video. Muhammed'i şu hale sok.
<laughs> Arkadaşlar bir sahne var. Adam burada. Ee, bizim Jinx burada. Orospu ultiyi buraya attı. Orada gözümü falan bıraktım, yalan yok.
Shyvana'yı biliyoruz. Kanka çok farm kaybettik ya.
Ben şöyle bir de tutam atayım.
Aşırı farm kaybettim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
İyi dürttük.
Neyse. Gelmedi.
Gank yedim.
Skill yok.
Dikkat et. Gank mi yiyoruz lan? Yo.
Yok yemiyoruz da.
Niye bizi pinkliyorlar?
Şey bana yok ya. Büyük ihtimal ondan.
Lan farm.
Biraz yaklaşırlarsa ben elim yapacağım maç. Hasar oynayacağım.
Tamamdır kankisi.
Ama ben mesela elim ama W limitlerim sakatlar da olduğu için.
Girelim mi?
Girelim abi. Neyse onlar back atacak.
Çıktılar.
Abi bende tutam yok. Senin ben anana. Şimdi edeceğim. Al al. Çok azdım. Abi bak mesela o bizim salak olsa o skill şu anda yemiş daha.
Aa, verme verme.
Ah. Hayattaki tüm şansı kullan yaşak.
Ananı ya. Rünne yeter dedim ya. Neyse reset attırdık. Herhalde atmadı.
Atmaz.
Bunu kesmedik mi ya? Sen tankla. Bir dakika dur. Ben tanklayayım.
Sen yok.
Oy!
Oh!
Of, doruklara oynadık.
Eridi.
Doruk doruk.
Sana bir şey mi? Şey bana kayıp.
Tamam.
Her anlamda bir orospu çocuğu.
Doruklara oynadık. Doruklara.
Bu arada bende mana yoktu.
Şen, şen adamsın. İki, iki tane pot almışım. Çok mu para harcıyorum?
Allah'ım şükür jungle düzgün. A D C düzgün, top düzgün gibi. Oh, rahatladım aman kaç maçtan sonra.
Güzel pik. Tap güzel şey attı, ulti attı, yoksa ölmüştü. Kesip ölmüştü.
Güzel ulti pasta. Ya Shen de neden düzgün ejder lan aman tam keşke diline ejder vermedik aman üç kişi.
<laughs> Yani Syndra ölme.
Abi şu sahne hala aklımda. Adam şuradan geldi, şurada ejdere dil attı ya. Abi önüne geçmek gibi bir felsefesi yok orospu çocuğunun. Önüne geçerse dili kopacak için. Çükünü falan kesecek herhalde. Ne diyorsun?
Aynen, şunu alabiliyor musun?
Alamıyorum. Alabiliyormuşum da hiç de etme, şey yapmıyor. O basan kum attı.
Hı hı. altı olacağım. Sen ne zaman altı olacaksın? Çok var mı?
Allah var ya yarım tüp. Ya abicim bir git. Ben, beni o kötürüm Jinx'le mi karıştırdın? Ben o skill'leri yemem abisi. Orospu çocuğu otoboku yiyordu.
Şöyle deniyorum arada.
İki farm sonra altta. Sen kimin farmını koparıyorsun?
Aa, aa ne yapıyor lan o?
Aa, abi o çocuk niye böyle back atıyor? Neyse garip. Öyle.
Flash'ı yok.
Au flash. Flash yok.
Ha onun da flash.
Bunun flash yok.
Kanka ben iki dakika şeye bakacağım varsa diye. Double flash. Tamam aldım kanka.
Oğlum siz beni hamiyim diye hor mu görüyorsunuz lan? Siz beni hamiyim diye hor mu görüyorsunuz lan? Aa! Ha ölmeyi hak ettin. O kuleyi iki saat.
Vurma vurma minyona vurma.
<laughs>
Vurma minyon vurma vurma vurma.
Ben şunu alıp gideceğim ya.
Neyse ya sene iki yüz ya kanka şeye basmayı unuttum.
O kuleyi iki saat gidiyorum.
Sadece şampiyonları nişanla var ya.
Ha bir tane daha almam lazım. Bir tane daha almam lazım. kırk puanlık geçecek.
Sadece şampiyonların nişanlı var ya.
Neyse.
Neyse T P attı zaten. Herhalde.
Gene tap hatta.
Sen öldün kanka işte.
Ananı sikeyim. <sighs> D B bir. Ben bunu intikam alırım ki. Bu hareketi yapmayacak da. Değil mi?
Aynen. iki kill aldım gene, kötü değil ya.
Yani ultisi yok. En öyle düşünelim.
Flashları da yok.
Ayakkabı olsa vardım da. Malum bunu bitirdim.
<laughs> Oy.
Şimdi bitti kanka oyun. Bak bu maç ne alacağım biliyor musun? Ama kanka kalkan ya da hasar.
Abi çok vuruyorlar ya.
İloli falan var ya, hasar alabilirim. E dört. Baba baba o göz açarak bana deniyor. Abi niye back step atıyorsun? Öyle bir step mi var ya? Çocuk bir an ileri girip sonra back atmayı tercih ediyor ya. Çok garibime gidiyor. Çok sadece sen saçma değil mi?
Aa, öldük kanka.
Abi ulti falan yok. Ana sikim. Ulti bir de.
Çıkabiliyor musun? Hatta belki kesersiniz ha. Akuyana geldi. Öldünüz kanka. Onu kesebiliyorsan öl. Süpersin. Onu kesebiliyorsan öl. Aa tamam. Helal lan. Aa ama Shen az can gelmiş. Ama gene de gene de gene de Mame. Oğlum takım iyi ha. Ben orada
E kardeş bizim Nami de boş değil be. Değil mi?
Nami V P.
Ananı sikim. Orospu çocuğuna bak yine ulti attı.
Bizim Nami boş değil diyorsun.
Tabi tabi.
Genlerde bir balıkçılık var mı?
Biz de Kanka ben geliyorum. Çıtır çıtır yürüyorum. Ya ben şey soracağım.
Ha.
Şimdi yürüyü falan var ya. Bir şey bana var biliyorsun çok tanklar.
Ha.
Support te- şey mi alayım? İtem mi alayım? Yoksa büyücülük mü alayım her zamanki gibi? Yani zeksek mi alayım?
Hmm.
Ee, yoksa şey mi alayım? Düş getiren mi?
Zeksek al ya. Veya sen ne istiyorsan onu al. Ama ben zeksek istiyorum.
Düş getiren iki eyle şeyle de yarıyor da. Bak o senin
Zeksek al. Zeksek al.
eşek seni. Sen kimsin lan? Bana fake atmaya çalışıyor enayi.
Var mı?
Haddini bil.
Ulti var mı veya bir şey?
Ult yok. O.
Öldük mü?
Ölmez. Ölmeyiz. Oha sakin vur. Ulti falan yok haberin olsun. Onda ulti yok. Onu yemeyeydik kanka.
Oğlum.
Hani biraz.
Çık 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 çık.
Ya ananı sikeyim. Bir tane it. Şuna. Tertemiz. Run. <laughs> Bizden bu kadar aga.
Aa!
Şenli ulti yok.
Kaçar mıyım lan? Yok.
Aa salmıyor. Salmıyor salmıyor. O saygısızlık ya. Hadi. Vur ağzına.
Hadi! Hadi hadi! Üç can, üç can, üç can. Gördün mü üç can? Orada kessem var ya. Of of. Ay. Yemin ederim var ya kessem shorts falan atardım ha.
Kanka onu da kessen büyük ihtimal e, seni burada kutsardık. <laughs>
Harbi ya oğlum üç can ya. Vallahi üç can gördüm ya.
Gördüm. Püh, amını. Hani orada bir tane milyoncuk gelse kanka bir tane yardım abi. Abi bir milyon abi bak. Değil mi?
Aynen var ya. Bir taş değse taş değse ölecek ya.
Ben iyi de oyaladım mı? Kanka bir saniye daha olsa ku atacaktım da yetmedi ya. Şey bana malum bozuk.
Taş değse ölecek ya. Neyse gank attılar gene iki iki.
Bak senin o var ya o.
Al kanka büyüyü. Ya kanka.
Oğlum ay büyüğü diyorsun da öküz gibi vuruyorsun.
Ultin kaç saniye? on saniye. Ultin geldiği gibi gireriz ya.
O saniye. Tamam ben gel hocam basayım bu sefer.
Tamam. Ama şu an pozisyon yok. Gel vardalar. Dikkat et.
Şeymen red almış. Red tarafına gel abi red'e.
Kanka şey ben almadım. Bizim takım aldı. Yoksa ben alamam.
Hayır Şeymen tarafına diyorum. Şu bizim red'i alalım. Alabiliyorsak.
Kanka.
Orada da
Ya kanka seni redine sokan.
Ananı
Kanka redine sokam ya abi. Beni de soktun öldürttün ya.
Zik şey bozdu ya. Neydi bu?
Kanka ne Ziggs bozdu oğlum?
Bana şey vurmadı. Sen de fazla vurmadı. O iyi vurmuş lan.
Kanka Shyvana yedi yüz, dokuz yüz, bin.
üç yüz vurmuş.
bin altmış vurmuş. Zaten bin dört yüz canım var. Allah aşkına Ziggs otuz üç vurmuş sadece.
Bana bir beş yüz koymuş kanka. Bitkin kolay ölmez ya. Oraya da dızlayacaktık da oturmuş pezenk.
Aynen. Şoko bir şey yapmıyor aslında.
Çok keser mi o şeyi?
Keser ya.
Çok değil aslında lan.
Ya kanka üç kili var. Hiç gank atmıyor, bir şey yapmıyor. Sadece etrafta dolaşıyor, kill kovalıyor.
Abi bak bu şey bana ya A P'si bozuk, A D'si bozuk. Aman koyayım bu adam bu, bu itemle nasıl bana bir K koyuyor?
Base'ini bozmak için atmıştım ben.
Ah. Bir itemle adam nasıl bu kadar vuruyor? Değil mi?
Saçmalık.
Ama ben şu mavi alacağım. Hemen
Kanka deneseydin ya bir şey.
öyle. Sağa çıkmaz abartmasın.
Uy flash'ını da aldık. Aa o tuttu mu? Lütfen! Çık çık şey var. Öldüm.
Ona ne sikeyim? Flash at, flash at, flash at.
Ulan ya cana bak ya.
O adam nasıl ölmedi ya?
Keşke ultim olsa. Ulan maç gidici ha bu arada.
Saçma saçma bir şeyler oluyor ya.
Topu da verdik. Kula. Adamlar bizden fazla kule aldı.
Ya Kiana ne kadar götten yese de abi adam bir anda tık diye bir nokta üç K yatabiliyor. İki skill'e bakıyorsun. Ne, vade ne kadar? üç dakika var. Vade bir çökelim abi. Sonra yaralım bir de tık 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 tık.
Midi alamıyoruz. Midin canı ne? Midi bir şekilde açmamız lazım ya. Ha vadiler. Aldık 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 tamam. Burada şey... Ay ilerliyormuş o. Jinx sandım. Ziggs. Çok güzel. Rift'i onlar almış. Abi kuleyi alamıyoruz ki. Adamların push'u da öyle var ki.
Neyse kuleye vurduğum kadar vurayım.
Aa, bir skill yedim. Hiç hoş şey yaramadı. Ejder bir dakika var. Beni support demeye kasmam lazım abicim. Böyle can bas, can artan, kalkan artan.
Ejder. Abi öyle ölünmez ki be usta. Ah! Kaçtı o ya. Onlar vurdu. Abi aldılar bütün üstünlüğü. Ah şena.
Onun sikeyim. Sakın E'sini yeme.
Abi kaybettik maçı ya. Syndra, Syndra da. Syndra kör müsün?
Allah.
Hadi. Çok güzel onu da. Tap gitti bu sefer. İki. Tutar mı o? <laughs>
Lan totem yok.
Oy helal.
Siktir git lan. Orospu çocuğuna bak sen. Abi ya ben yine kill kesiyorum. Lan. Ben yine oynuyorum. Sikeyim böyle oynuyor ya. Yeter artık yeter.
Oyna. Kör müsün? Kanka bu beni kesti. Öldüm kanka, gördün. bir sıfır beş adamın yaptıklarını görüyor musun?
Abi onu mı kesti? Sikeyim böyle dövere.
Shen'i de kesti değil mi? Kanka Drake var.
Abi burada niye bu kadar kol var? sekiz tane kol var amına koyayım. Kanka zaten biz buraya girerek hata.
Aa yapma ya. Abi tek başına niye gidiyorsun ki?
Şöyle daha hemen sıcak çıksın. Ece Jinx ulti var ama.
Var da şako çalmayı.
At kanka.
dört kaç kaldı?
iki K falan şunda.
Pink girdi.
Ananı sikeyim. Neyse timing oldu zaten yattı.
Onu sikeyim. Orospu çocuğu A P misin A D misin? Abi. Anasını sikerim Riot'un. Riot'un anasını dümdüz sikerim. Bak şu an harbici sövüyorum. Bak şu iki tane ben alan yedi yüz yedi yüz atıyor. Tak tak tak. E atarsa hem olursun.
Oğlum bu ne?
<laughs>
Neyse öldürttüm adamı. Amacım buydu da.
Söylemek e, nasıldı kanka bir tek yemek?
Muhteşem.
<laughs>
dokuz yüz otuz vurmuş şey. Yarıca. Diğer skill falan kes.
Abi adam tam A P değil bak.
Maç kişi diyordum kanka. Şakayı söylüyordum sana büyük diff olduğunu. Şaka hiçbir şey yapmıyor maçta.
Şakaydı. Abi hayır skorlar da kötü değil de şu
Ben bana de oyna, beni de oynattırmıyorlar bu.
şu şey bana var ya bitiriyor kanka bizi ya. Hem seni hem benim. Adam hem çok tank hem çok vuruyor. Bana deseler ki Ziggs'le seninle aynı anda ne?
Karşıda Türk var lan. Karşıda Türk var lan.
Nasıl var ya?
Şeyf Türk işte. Zix. İş verir miyiz? İnşallah vermeyiz. Dualara kaldı.
Abi vermememiz lazım. Rank düşeceğim.
Kanka <laughs> yapacak bir şey yok. Geri yükseltiriz, ne yapalım? Bu ne ya? Hadi Şako arkadan götten kapat.
O sıkıntı değil.
<coughs> Öldün kanka. Ölmedin kanka. Şako, Şako, Şako.
Ulti atsam şey bana gelecek gibi tırsıyorum.
Şako. Anana sövdürtme Şako. Gel şuraya Şako. Kanka bana ping giriyor ha.
İndirim falan mı yapıyor?
Bilmiyorum evdekiler mi yapıyor?
Onları sikeyim. Bak şimdi arkana bakmadan kaçacaksın abi.
Reis geldi, baba geldi, baba. Ananı sikeyim. Baba geldi. Baba gel.
Oo, ananı sikeyim. Kanka bir söyleyeyim mi?
Kanka baba hala geliyor. <laughs>
Ananı sikeyim ya. Orospu çocuğu senin atanı sikeyim. <laughs> İki sikeyim diyorum yeter, bıktım, mentalim bozuldu. Şey bak şaka da. Ya abi video video. Yapacağın hero'yu sikeyim Riot. Adam tank mı, büyücü mü, dövüşçü mü?
Oğlum. Oğlum herkesten tek yiyorum ya.
Sıfır altı adam.
<laughs> Kanka ne yapayım? Çar vur. Çar tek yiyor. Ben mi tek yiyorum? Oğlum yine mi tuttu? Gerçi ping var kanka. Dodge'layamıyorum. Bir iniyor bir çıkıyor. Sabit olmadığı için dodge'layamıyorum.
O, öleyim. Vallahi öleyim. Öleyim abi.
Fulledi mi canı?
Öleyim. Vallahi öleyim. Biraz daha pasif çık.
Ulan base...
Biraz daha pasif çık. Ha buna bak falan mı geldi?
Bilmiyorum.
Adam beş tane kol çıkarttı. Abi lütfen bir.
Kız var mı? Var. Var mı kız?
Şu an yok. Kesecek orospu utanmasa ya. Abi şey bana korkum var. Hiç hoş bir şey değil.
Şu hayvana rüyalarımıza girecek gece amına.
Ha o botun niye beni... O şey bana neden bence beni kinlendiğini anladım ben. Şurada orospu on on beş tane oyaladım ya yüz canla. Orada kin tuttu bence bana.
Ama hayvan aslında, hayvan aslında hiç tank kasmamış. Böyle şurada bir kişi yakalasak. Sonra kesmeye çalışsak. Kanka baba geliyor. Babadan önce. Baba geliyor, baba geliyor, boss geliyor. Pat Oğlum Şako ne yapıyorsun ya? <laughs> Kanka.
Arkadaşlar ben de geldim.
Şako kanka, Şako'nun trole bak. Allah aşkına ne yapıyor bu?
Kule yakıyor abisi. Ejder bak kule yakıyor.
Yazı yazıyor bir de ya. I say falan diyor.
dört iki direkt.
Bak hala ya Ejder free'ydi. Senin kafanı ben ağzına sıçayım ya. Neş Neştir. Gerçi tap.
Kim dedi ki yazarım ben bu yazıyı.
Kanka adam flash attı değil mi orada?
Abi tek E'den bin iki yüz yedim.
Flash yok ama bak flash yok. Oğlum mid kulesini hala açamamışız lan.
Hmm. Ne yapalım abi?
Kaç canı var? sekiz yüz.
Fazla yok. iki üç de.
yedi yüz, yedi yüz canı var. yedi yüz canı var.
Kanka şey bana tek E'den bin üç yüz açık haberin olsun.
Syndra'nın bin A P'si var kanka. bin A P'de dokuz yüz A P'si var. Syndra'nın yirmi beş yükü var kanka. Syndra da normal güçlü değil aslında da. Sen Syndra'yı koru istiyorsan kanka.
Anan. <gasps> Şey bana şey bana şey.
Bu kim? İlerliyor mu o? Kanka ne yapıyorsun? Görmedin mi tipiyi?
İleri değil. Sıkıntı o değil. Şey bana öyle.
Öldü. Oynarız.
Hadi abi Allah razı olsun bana.
Kanka
İlo öyle.
kaybettik.
Bu sefer şey yok.
Bir kere grup olsak kazanacağız. Bir kere ya. Ya bir kere ya.
Ne güzel nice. Atılacak koç.
Gördüm.
Onlara yaraması yeter. Alalım. Güzel oldu.
Neyse. Şeyin ultisi yoktu orada biraz.
Abi bu sefer de Qiyana bana bir saniye tek at. Sikeceğim böyle oyunu. Bir şey bana bir Qiyana.
<laughs>
Abi suplarını çektiğini bir Allah biliyor bir kendileri biliyor abi. <laughs> Ne diyorsun?
Evet. Oğlum midi açak ya. Kaç canı var bunun ya? iki yüz canı kalmış ya. Oğlum dakika otuzda mid açıyoruz ya. İlole'nin tipi yok. Syndra çok güçlü kanka ya. Syndra'nın etrafında oynasak aslında. Şunu ben şimdi alır mıyım? Aldım. Alamadık. Şeye vurmuş.
O o o o o o o o o o. Orospu çocuklar anneniz olsun. Kanka bak şey bana şaka olmaz tek E'si bin beş yüz bin dört yüz falan atıyor ben olsun.
Farkındayım, farkındayım. Oğlum Syndra ne yapıyorsun?
Ha? Sikerim yar abi. Yar yar yar.
E, e, Neş mi bu mu? Neş mi bu mu? Karar ver. Sen gitsene sen.
Kanka bir, bu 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 bu.
Tam onlar alır herhalde. Oğlum bitermiş lan oyun. O Syndra'yı tutarsa. Allah Allah.
Diyorum ya. Ben diyorum oğlum bunlar gerizekalı. Sen bunlara niye bakıyorsun?
Neş aldık. Vuruyorum kanka. Şey İlalo'yu bez attı. En azından bir tanesini al.
Şöyle. Vur abi. Yani yokmuş gibi vur.
G G. Evet arkadaşlar, güzel maçtı. Güzel oynadık. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Bay bay.